Kamerunluyum. Müslüman bir ailenin çocuğuyum ben. Anadolu Lisesi'nde okuyordum. Bu sene bitirdim. İşletmeyi bitirdim. dört yıllık örgün öğretim. Şu an Batıkent Spor'da oynuyorum. Birinci amatörde. altı numara kanat oynuyorum. Orta saha kanat oynuyorum. Beni daha çok Osimhen'e benzetiyorlar. Osimhen de bence de çok çok benziyoruz. Tarzı biraz benim gibi oynuyor ama o biraz daha golcü. Ben de biraz daha oyun kurulumundan böyle arkada daha çok böyle derler ya mesela Çanakkale geçilmez diye. O kaleye sağlam al o kaleye sağlam alayım ki gol gelmesin. Vereyim ön tarafta. Batıkent'te zaten bir sürü forvetimiz var. Süleyman abi var, çok iyi. Ona atıyoruz. Yasin Birgül var kanatta. Direkt gol. Yani ben alıyorum, veriyorum, gol atıyorlar. Ama Osimhen beni taklit etmeye çalışıyor ama o golcü.
Saçını Osimhen'den dolayı mı sarıya boyattın?
Yok, ben zaten boyatıyordum böyle.
Saçını.
So, evet, boyatıyordum ama anam pek hoş görmüyordu. Sonra dedim ki bu benim tarzım olsun. Sonra baktım, aa geçen sene Osimhen geldi. Aa Osimhen'in saçı demeye başladılar. Aa, hayır, bu benim saç telim dedim. Osimhen benim yani. <laughs> Maskeyi geçen sene arkadaşlarım aldı. Geçen tramvayda şapka takmak zorunda kaldım.
Neden?
Çünkü çocuklar geliyordu. Evet. Çok hoşuma gidiyor. Böyle ilgi iyi, güzel, insanın hoşuna gidiyor ama bir yerden sonra da acelen oluyor. Bir yere gitmen gerekiyor. Bir şey yapman gerekiyor. Ama çocuklar sürekli abi Osim, abi Osim gel fotoğraf çekeyim, Osim gel fotoğraf çekeyim. Yusuf'um diyor. Tamam abi sen Es Es'li Osim'sin diyorlar. İşte o kadar.